Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ip atlama yarışması yapacağız. Hemen size anlatayım. Ee, şey Ömer'in on hakkı olacak. on hakta topla, e, topladıklarını toplayacağız, yani atladıklarını. Benim de bir hakkım olacak. Onları toplayacağız. Kameraya. Ee, şimdi başlıyorum. Kim başlasın?
Ali Mert başlıyor. Taş kağıt makas edelim.
Taş kağıt makas başlıyorum. Gel otur.
Ya yine abimi yendim. Yendim.
üç, iki, bir.
Bir. Taş kağıt makas. Yine yenildim. Görüyoruz arkadaşlar. Bakalım.
Zıplamaya başlıyorum.
Sayacağım ben de kamerada hadi.
üç, iki, bir hemen başlayacağım ben.
üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi.
yirmi.
yirmi. Şimdi sen beni say.
Ömer Baba'yı izliyoruz. Ben de yandan izleyeceğim.
Ya ama uzun ip ben yapamam ki, kısa iplerde yapabiliyorum. O yapamam.
Hadi siz Ömer'e bakın, ben de kenardayım.
İşte uzun ip olmuyor.
Bir oldu. İki, üç. Durmadan atlasan olacak aslında. Dört. Durmadan atla. Beş, altı.
Ama iki tane yaptım, yirmi iki olduk.
Nasıl yirmi iki?
Ne?
Yedi olmadı mı?
Ne? Tam yedi olsun, yirmi yedi olduk.
Ben benimkiyle seninkini toplamayacağız ki.
Tam yedi oldu benimki.
Tamam, onunki yedi beni geçebilecek mi? Al, sekiz oldu. dokuz, on. Hadi sayalım bunu da.
on oldu. Şunu açayım.
Ömer, beş tane atlayışım var. Hepsinde iki tane, üç tane atlasam beni geçiyorsun. bir, iki, hadi üç olsun bu.
iki.
Ee, on iki oldu Ömer.
Arkama iki. Ay bir.
Ee, on iki idi. on iki miydi? on üç müydü?
on iki. on iki.
on iki değil mi? Tamam, o zaman
on iki, on üç, on dört. Ay on iki.
hadi on dört olsun hadi.
Tamam hadi on dört. Arkama alayım.
Hadi ben de videoyu izliyorum buradan.
bir, iki,
iki yani on dörtten on altı. Şu anda bir hakkın kaldı. dört tane atla. iki hakkın kaldı. İkisinde de iki tane, üç tane atlarsan beni geçiyorsun.
bir, bir,
bir, bir. Şimdi on yedi oldum. Bunda üç tane atlama, dört tane atlarsan beni geçiyorsun.
bir, İki.
bir, İki.
Yine iki.
Kazanan ben birinci turu. İki tur olacak, hemen videoyu bitirelim diye.
Şimdi
Ee, yana gelirseniz de birazcık yakına geleyim. Yine başlıyorum ikinci tur. Çekin.
çekelim.
bir, iki, üç, dört,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki.
yirmi iki.
Bakalım bu sefer beni geçebilecek miydi?
Ha. Yedeksin sen.
yirmi iki. Oha Ömer. Tamam hadi iki.
Bir,
üç oldun.
dört,
Ee, üç, tamam. beş oldun. Hadi altı sayalım.
Tamam hadi.
yedi oldun.
Yedi, sekiz,
sekiz,
dokuz, on,
dokuz, on. Tamam.
on bir,
on bir, iki, bir hakkım kaldı.
on iki, on üç.
Hadi on üç yine beni geçemedi. Ben kazandım. Woo! Bu yarışmayı ben kazandım. Bir sonraki video hemen gelecek. O da şimdi sürpriz olsun, söylemeyeyim. O iple değil ama. Sporla ilgili değil o.
Evet.
Onu göreceksiniz. Bye bye.
Abone
Allah kırdık arkayı ya.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye bye.